Herkese merhaba arkadaşlar. Video başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. PUBG Lite içeriklerimiz gelmeye devam edecektir. Fakat artık canlı yayınlara da başlamak istiyorum. O yüzden PlayStation 4 üzerinden canlı yayınları, en eğlenceli, en tatlı canlı yayınları kaçırmamak için PlayStation 4 üzerinden nasıl PUBG oynanır, nasıl Call of Duty Warzone oynanır, bunları kaçırmamak için lütfen takipte kalın, abone olmayı unutmayın. Selamünaleyküm. Başkan. Canımız sıkılıyor ya. Harbiden adam yok. Drop nereye gidiyor? Drop'a bakayım. Tamam. At. Aha, suratıma attı. Gelen var. Gel kral. Puh, senin zamanlamanı. Lejyon ha. Demek lejyon. Demek sen bir lejyonsun. Hiç smoke atmaya gerek yok. İhtiyacımız yok böyle şeylere. Suite'im... Ooo, bitti abi. Oyun bitti. Ben çıkıyorum. Ha, başlamadan bitirdim oyunu. Şöyle ver bakayım. Bir tane. Oo, bu çok. Of. Bir de susturucu olsa var ya. Her iki silahım için. Tamamdır abi. Bitmiştir. Abi niye adam yok ya? Allah Allah. Arkadaş burada adam olmaması imkansız. Neyse tamam, araba. Kanka shotgun'la oradan nasıl suratıma tutturuyorsun? Gözünü seveyim. Gözünü seveyim. Bot kardeş.
Adam mı lan o? Yok değilmiş. Tüh. Ağacın köküymüş ya lan. Oo, hem araba hem adam. Oy bir adam daha. Oy maşallah. Bir tane daha çıksın. Üçlü ezme. Buraya gel. Buraya gel, yorma beni. Buraya gel. Çocuğum canım. Oraya gitme. Hah durdu orada. Sen bir git. Kanka şöyle bir şey yaparsam. Ay der misin? Demiyorsun. Şimdi niye sola kaçtın ki sen? Silah birazcık sekti, evet evet birazcık sekti. Çok çok değil ama yani. Evet, hemen yakaladım yani. Kontrolü hemen sağlıyorum, evet. Hemen gördüğünüz gibi, evet. Evet buyurun, suyu buldu şu an. Ananı avradı. Lan bu adam yaşıyormuş. Nasıl çarpmadı lan? Bir dakika. Ben adam diye yanlış yere mi sıktım yoksa? Arkam geliyor. Bunlar hiç sevmediğim hareketler. Vallahi anlamadım ha. Bir şey diyeyim mi? Harbi nereden sıktığını çözemedim. Aha. Vuruyor bir de lan. Lan çatıda. Yo çatıda değil. Allah Allah.
Lastik alma. Oğlum bu ne? Bu ne lan? Arkadaşlar ben mi körüm? Yani umarım ben kör değilimdir. Ben çıkıyorum abi. Abi çocuğu göremiyorum. Yok. Aha arabaya gitti. Gel lan buraya. Arkadaş bunun arabası neymiş böyle? Mübarek. Yok ona gitme. Ananı avradım. Kanka ne yapıyorsun? Çok güzel yedi. Sprey kaçtı. Çocuk sakat olduğu için o da vuramadı. Benim spreyim kaçtı. Bir de pencereden atlarken yakaladı beni. O kayanın arkasında ya. Arkaya koşmuş. Kaçtı mı, cover mı aldı acaba? Bence cover aldı. Şunu aldı galiba. Yani başka... Çünkü arkaya doğru gitse illa ki görürdüm.
Kanka arabam var yani, hiç alan gelir, alan dışı kalır diye düşünme. Elhamdülillah arabamız var kral. Olmayan ne yapsın? Çocuk orada değil lan. Şöyle gel şöyle kanka kral. Kral öyle değil be. Al. Bak tadını kaçırma. Durdu. Aa, çok güzel hareketler yapıyor. Direkt eve koştu. Bak. Kanka fare gibi çıkartayım mı seni oradan? Çok güzel attım. Yani nasıl fare gibi çıkardım? Şu kalan 9 kişi benim olsa keşke. Buradan geliyordu. Kanka alan dışında koşuyorsan öldün zaten. Alan dışı değilsin ama. Kar motoruyla keşfe çıkmış biri. Şu sniper'la sıkanı yakalamak istiyorum. Yakaladım. Öl artık. Silah sekiyor. Öl artık. Onu yakaladık. Güzel. Ben öldürmeden ölüyor millet. Ben anlamadım.
İçeride biri var. AVM. AVM bir de ölmedim yani. Bak sesim detone oldu. Ha, o derece hayranlık duydum. Gördüm. Gel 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 gel. Öyle dur. Ne? Ne? Elif uçağa bakalım mı? Ne? Tabii ben onun gibi yapamıyorum. Ah kill gitti. Ah gitti işte. Ah kill gitti. Bekleyemem hiç. 9 killim var zaten. Yana yana kölen oldum. O şarkı öyle miydi? Onu ben hatırlayamadım, çıkaramadım onu. O şarkı öyle miydi? Ay ay, yine 10 kill, yine 10 kill. Neyse. Tekrar hatırlatıyorum. Yakında canlı yayınlarımız başlayacak PlayStation 4 üzerinden. Takipte kalın. Cici.